Bir önceki videomda patlıcan tavası yapmıştım arkadaşlar. Şimdi onun yanına nohutlu bulgur pilavı yapacağım. Biraz yağımdan koyuyorum. Pilav yağı götürür arkadaşlar. Biraz da zeytinyağı koyuyorum. Altını açıyorum. Daha önce yıkadığım bir büyük çay bardağı bulgurumu süzdürmüştüm. Yağımın içine atıyorum. Bulgurumu attım. Tuzumu atıyorum üzerine. Bunu 2-3 dakika kavuracağız. Evet, bulgurum 2-3 dakikadır kavruluyor. Yarım tane et suyu tablet atacağım ben buna. Normalde et suyu kullanıyorum fakat şu anda bitmiş. Buzluğumda yapıp hazırlayıp pet bardaklara, plastik kağıt bardaklara koyup buzluğa atıyorum. Evet, nohutlarımı da atıyorum. Daha önceden haşlayıp buzluğa kaldırmıştım. Bunu da bir iki karıştırıp suyunu döküp bırakıyorum. Evet, şimdi suyunu koyuyorum. Bu bardakla bulgurumu koymuştum. Yine bu bardakla 1,5 su bardağı su koyuyorum ben. Ama siz bakarsınız, diri mi seviyorsunuz, daha mı pişmiş seviyorsunuz, ona göre üzerine sıcak su ilave edeceksiniz. Yani kaynayan pilava soğuk su koymayın lütfen. Bu şimdi kaynasın, daha sonra bakacağız suyuna. Evet, serviste görüşürüz artık arkadaşlar. Evet, nohutlu bulgur pilavımız pişti. 1'e 2 koydum, onu söyleyeyim size. Siz de bulgurunuza göre suyunu ayarlarsınız. Ben buna karabiberi çok yakıştırıyorum. Biraz da karabiber, gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor üzerinden. Şahane oldu. Herkese afiyet olsun.